Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size söylediğim gibi e, yaptığım resimleri göstereceğim. Burada bir e, uzay aracımız var. Burada da şu tarafta da bir Enzo Ferrari'miz var. Bu alt tarafta sarı olan da Dodge. E, alt taraftaki de Dodge. Normal e, neydi onun ismi? Kasalı araba. Bu da onun boyanmamış hali. Evet. Bize yakından gösterelim. Bir daha böyle gösterelim. Buradan da göster. Arkadaşlar daha fazla böyle resim gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar yaptım. Bir de yine yaparsam yine atarım. Evet, yaptıklarımı atmaya çalışıyorum. Şimdilik bu kadar. Bunlar e, tamamen sadece kendi çizimimdir. Yani hiçbir yerden baktım ama çok az baktım. Yani tamamen kendi çizimim. Hiç kimse çizmedi. Evet arkadaşlar, bu resimlerimiz bu kadardı. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.